Herkese merhabalar. Başak Burcu'nun falına bakıyoruz. Başak Burcu dışarıdan alacağı haberlerle birazcık e, sanki evham yapacak. Ama aslında e, farklı bakarsa güzel bir habere benziyor. Ama yine evhamlı halleri. Biraz telaş yapmış, biraz kasmış, e, farklı yerlerden gelen e, sıkıntılarla e, tamamen kendisinin dışında yaşadığı bir takım problemlerle yine kavrulmaya devam ediyor. E, elinde olmadan alışkanlıkla artık insanların kendisine başvurmasıyla bunu da bir görev adleden e, Başak Burcu bayağı bir darlanmış ve sıkışmış vaziyette, sanki kendisi yaşıyormuş gibi nefes alamaz duruma gelmiş. Her şeyin üst üste geldiği bir döneme giriş yapmış Başak Burcu da. Ee, birebir konuşacağı insanlar var, ee, konuşup sohbet edeceği insanlar ama sanki kendi kaleminde e, kişiler bulmakta zorlanıyor. Kendi zekasına uygun, kendi pratiklerine uygun çevresinde pek insan olmadığı için birazcık e, kendisiyle baş başa zaten kalmayı çok seviyor Başak Burcu. Yine tek başına halledecek bazı şeyleri gibi arınma durumuna geçecek sanki. Elini açmış dua ediyor. Bir takım bir şeyler var, e, istediği, hayal ettiği, özlemini duyduğu şeyler var. Çok kısa bir yolculuk yapacak. Bu da ona çok iyi gelecek ama tadı damağında kalacak sanki. Özlediği birisiyle görüşebilir. E, anlık plan yapacak. E, uzun zamandır e, görüşemediği bir kişiyle görüşebilir. Aniden e, yapacağı planda onun birazcık olsun yüzünü güldürecek. E, içindeki vesveseler onu biraz darlanmış, darlandırmış. E, kuruntular artmaya başlamış. Etrafındaki yaşadığı bir takım e, kasvetli durumlardan dolayı umarım yakın zamanda atlatır ve huzura kavuşur diye temenni ediyoruz. E, burada yine e, kafasının uyuşmadığı, tamamen zıtlaştığı e, bir kişiyle sürekli yan yana e, bununla ilgili e, bir problem yaşıyor. Kolay kolay da anlaşamayan Başak Burcu zaten birazcık gerilecek ve uzaklaşmak isteği duyacak. Yine bulunduğu ortamdan, ahane ortamından bahsediyoruz. Uzaklaşma isteğinde bulunacak. Kısmetleri var, haberleri var, gideceği yollar var. Aslında güzel akışta bıraksa çok güzel şeyler yaşayacak ama yine kendisini kasmış ve etrafından çok fazlaca müdahale var. Bu da onu birazcık üzmüş gibi görünüyor. Umarım her şey yoluna girer. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.